Gray, hayır. Yok oluyorum.
Seni yakaladım.
Gray, ben üzgünüm.
Wenda! Burada ne olduğunu bilen biri olmalı. Wenda nasıl yok oldu? Bu- Bunu hiç anlamıyorum. Birisi bir şeyler saklıyor. Bu da ne? Ha? Bu, bu mümkün olamaz. Funbot.
Gray, neden her yere boş kağıtlar asıyorsun?
Onlar boş değil. O posterlerde bir şey görmüyor musun?
Hmm, tarama yapılıyor. Tanımlanamayan yaşam formu keşfedildi. Bu kim?
Bu Wenda. Dün gece kayboldu.
Wenda mı?
Wenda işte. Uzun zamandır arkadaşımız.
Wenda. Veri tabanı taranıyor. Sprunki sakinleri. Alfabetik sıra. W. Wenda. Beyaz Sprunki.
Evet, o.
Wenda. Yüzde elli silindi.
Ne? E, Ne demek yüzde elli silindi?
Yüzde elli biri silindi.
Durdur şunu.
Bu benim kontrolüm dışında. Bir şekilde hafızamdan siliniyor.
Hayır. Hayır.
Wenda. Evet, onu hatırlamaya başlıyorum.
Ama uzun sürmeyecek. Hoşça kal Funbot. Geri dönüşüm kutusunun tadını çıkar.
Ne? Hayır, lütfen. Hata, hata. Veri sürücüsü siliniyor.
Bunu virüs temizleme olarak düşünebilirsin. <laughs> Düşmanlarıma hep yardım ettiğin için bunu hak ettin. Ne kadar istersen ara Gray, onu asla bulamayacaksın ve yakında tamamen yalnız kalacaksın.
Ne? Burada neler oluyor? Bunların hiçbir mantıklı değil.
Gray, iyi misin?
Gernot işte benim adamım. İyi bir görüş yeteneğin var. Wenda'yı gördün mü?
Wenda mı? Wenda kim?
Wenda işte kulakları var kedi gibi. Anime kızlarına benziyor. Anime Sprunkisi. Lanet olsun o siliniyor. B- b- Bir şeyler yapmalıyım. Ve bana yardım edeceksin tamam mı?
Sen deli misin?
Aslında o haklı. Şunu izle.
Aa, olamaz evim, evim.
Gernot.
Hey, hey bana yardım et.
Hayır sana ulaşamıyorum.
Gray.
Sen kimsin ve bunu neden yapıyorsun?
Bak Gray, Wanda bir sebepten dolayı kayboldu ve onu bulmanı istemiyorum.
Ben Spider-Man'im.
Benden kaçamazsın. Onu kaybettim şimdilik. Ama önemli değil planımı bozamaz. Ve Wanda bu gezegenden ve herkesin hafızasından sonsuza dek silinecek.
Aa, Kim Wanda'yı hafızamızdan silmek ister ki? Buradaki en iyi insan o. Hatta Black bile onu seviyor.
Gray, neden çöpe saklanıyorsun?
Ben bir ninjayım. Wanda'yı bulmam gerekiyor ve korkarım Funbot ve Gernot da.
Neyden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim yok. Bunlar sanırım birilerinin isimleri.
Evet, Sprunkiler. Tı- eh, Neden herkes hafızasını kaybediyor?
Gray, dostum hiç mantıklı davranmıyorsun. Önce şu boş afişler, şimdi de bu garip gevezelikler. Bence profesyonel yardım almalısın.
Tek ihtiyacım olan şey laboratuvara gitmek. Orada bir çözüm bulabilirim.
Pekala, seni oraya götüreceğim. Çünkü bu halde yalnız kalmamalısın bence.
Tamam mı? Benimle gel. Tüm bunları düzeltebiliriz.
Peki, eminim Bay Eğlence bilgisayarı yardımcı olabilir. Aa, neler oluyor?
Aa, havalı tekme.
Benden daha hızlı değilsin. Benden daha akıllı da değilsin. Ve benden daha güçlü değilsin.
Yardım ettiğin için teşekkürler gerizekalı.
Ah, yerinde dur da göstereyim sana geri zekalıyı.
Bay Eğlenceli bilgisayar. Bay Eğlenceli bilgisayar ne, ne oldu sana? Funbot. Bekle bir dakika. O yaşıyor mu? Ama burası neresi? Bana ne demeye çalışıyorsun? Yoksa silinmiş bölge mi?
Doğru tahmin. Bunu bir çöp kutusu gibi düşünebilirsin. Yeni oyuncağımı sevdin mi? Masanı bile terk etmeden dolaşmak için harika bir yol.
Eh, senin olduğunu tahmin etmeliydim.
Evet ama edemedin.
Wanda, onu ve diğer herkesi sildin.
Endişelenme, tamamen gitmediler. Sadece sonsuzluk boyutunda dijital çöplerle yüzüyorlar.
Bunu nasıl yapabildin? Wanda'yı sevdiğini sanıyordum.
Bunu yüksek sesle söyleme. Ondan nefret ediyorum.
Aşk ve nefret aynı madalyonun iki yüzüdür Black. Ondan nefret ettiğin için onu daha fazla seviyorsun.
Onu benim dışımda hiç kimse elde edemez. Ve eğer beni sevmeyi reddederse kimseyi sevemez. Eğer ben de ile olamazsam hiç kimse olamaz.
Yani onu siliyorsun. Sen tam bir şeytansın.
Yakında hiçbir önemi olmayacak. Neredeyse yok oldu Gray. Onu geri getirmeyi reddediyorum.
O zaman ben getiririm.
Ne?
Sana geliyorum Wenda. Söz veriyorum.
İyi şanslar ahmak.
Eh, silinmiş bölge demek. Herkes buraya geldi. Wenda! Savaşmaya devam et Wenda.
Neredeyse bitmek üzere.
Dayan, başarabilirim, başarabilirim. Ah, sorun yok. Hala başarabilirim.
Greg yardım et.
Kahramanımız şimdi ne yapacak? Gormald kurtarılmaya değer mi? Yoksa değerli Wenda'yı mı kurtaracak?
Önce Wenda'yı almam lazım.
Beni geri götür.
Senin yüzünden buraya girdim Gray. Çıkar beni.
Sana ilk ben yardım ettim. Önce beni götür.
Çekilin önümden.
<laughs> Onun işi bitti.
Kurtar bizi.
Üzgünüm çocuklar. Ben, ben.
Devam edin. Tutun onu. Tutun.
Ah, Sana söyledim Blake. Sözüm sözdür.
Yakalayın.
Hayır.